Serra hadi gel, bırak şu telefonu, yemek hazır.
Benimle uğraşacağın kocanla uğraş. Ayakta uyutuyor seni. Gerizekalı.
Ne yaptın Brezilyalılar? Anlaşabildin mi?
Anlaştık sayılır ya. Sözleşmeyi son bir kez gözden geçirelim dediler. Onu bekliyoruz.
Evet.
Oo. Ne güzel yemek tercihleriniz var böyle.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sözleşme geri geldiğinde sıkı sıkı kontrol et. Öyle bir kelimeyi değiştirirler ki borçlu çıkarsın. Bir kere Barkınların başına gelmişti. 6 ay mahkemede.
Selin'cim ben yarın senin arabanı alacağım. Haberin olsun tatlım.
Anlamadım.
Şöyle, Duru'yla bir proje ödevimiz var. Yarın böyle bir Pendik'e gitmemiz gerekecek. O yüzden senin arabanı alacağım.
Tamam, otobüste gidebilirsin.
Sen taksiyle gitsen nasıl olur Selin'cim?
Sen saçmaladığının farkında mısın? Yani normal öğrenciler gibi bin otobüsüne git.
Yok artık.
Tamam, tartışmayalım. Yani yemek yiyoruz. Jipi alsın gitsin. Başka arabamız mı yok?
Olay başka arabamızın olup olmaması değil ki Tolga.
Tamam anladım da... Serra sen şey yap. Anahtarlıkta jipin anahtarı. Sen yarın sabah onunla git.
Tamam. Tamam bak çözüldü işte. Of teşekkür ederim Tolgacığım. Çok sağ ol.
Ne demek?
Duru'cum şimdi çıktım evden canım. Ha yok yok sen hiç zahmet etme çünkü ben arabayla geliyorum. Tolga verdi dün arabasını. Ben seni arayacağım Duru'cum tamam? Hadi bay bay. Günaydın Oltan amca.
Günaydın. Hayırdır Serra?
Tolga jipi alabilirsin dedi ya onu alacaktım. Duru'yla gideceğiz öyle.
Bir şey mi oldu Oltan amca?
Serra, sen haddini bilmeyi ne zaman öğreneceksin?
Pardon da Oltan amca, ben haddimi bilmeyecek bir şey yaptığımı sanmıyorum.
Cevap da veriyorsun. Güzel.
Hayır Oltan amca, sen beni yanlış...
Siz! Ben senin babanın arkadaşı değilim. Bana bundan sonra siz diye hitap edeceksin. Beni iyi dinle Serra. Bir kere söyleyeceğim. Benim oğlum senin sponsorun değil. Senin lüks hayatını finanse etmek zorunda hiç değil. Karısının kardeşi olman bir takım maddi haklar elde ediyorsun anlamına gelmez. Eğer daha iyi yaşamak istiyorsan çalış, kazan. Ondan sonra istediğin gibi harcarsın. Anladın mı?
Oltan amca sen...
Kes! Şimdi diğer öğrenciler gibi tıpış tıpış otobüse. Hadi.
Çok ağır konuştu diyorum Tolga, benimle çok ağır konuştu ya. Senin babanın benimle bu şekilde konuşmaya hakkı yok. Ne demek kendin çalış kendin kazan? Ben bilmiyor muyum bunu yapacağım, bana ne yapacağımı söylüyor. Benim babam bile bana ne yapacağımı söylemiyor Tolga.
Ya Serra, adam yanlış bir şey söylememiş aslında. Ne var bunda ya? Bin otobüse ne olacak? Ben de öğrenciyken otobüsle gidip geliyordum.
Doğru. Ah, haklısın Tolga. Ben bir daha senden bir şey istemeyeceğim, söz.
Yüzüme kapıyor bir de. Az bile demiş adam. Yüzsüz.